Selam, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geçiyorduk da Bodrum'a. <laughs> Buradan gördük.
Evet, evet.
Ee,
Bu işi merak, meraklısınız gibi.
evet biraz. Nasıl topluyorsun? Yani bunca ağacı nasıl topluyorsunuz? Kaç gün sürüyor?
Allah sen sorma, biz söylemeyelim. Çok.
Yani e, çok büyük emek sarf ediyorsunuz. Karşılığını alabiliyor musunuz bari?
Ah işte. İyi kötü alıyoruz. Yapacak.
Yani, tabii geçim. Geçim.
Abi buna da şükür be. He, aynen.
Evet, evet.
Evet. Bu eski düzen, bu yeni düzen. <laughs> Evet, aynen.
Evet, o eski değil mi? Ha, ama iyi çözüm yolları üretmişsiniz.
Ya,
E, Elektrik sorununu öyle çözmüşsünüz.
vallahi. Aynen, evet, evet.
Ha, çok iyi, çok güzel.
Ya biraz.
<laughs>
Allah işte.
Vallahi yazık da onların sahibi daha gelmemiş.
Hakkından gelemiyoruz işte.
Elektrik sorununu da bu şekilde çözmüşler. Akümülatör. Hı hı.
Abi memleket neresi? Memleket neresi abi?
Memleket İstanbul, biz İstanbul'a. Tabii as, aslen başka yerliyiz de.
He.
Evet, evet.
Zonguldak benim memleket.
Size alın buradan böyle geç kaldık, geç.
Bu sene erken e- oldu.
Evet.
Ha.
Sebep?
Sebep sıcaklar.
Erken olma.
Ha, sıcaklar.
Sıcaklar ha. Aşırı mı oldu sıcaklar?
Aşırı sıcak oldu.
Aşırı sıcak. Mevsim
Eyvah!
Ha.
Mevsim değişti mi oldukça demek ki bundan sonra.
mevsim için sıcak. E, aynen öyle bak. Çünkü televizyonda gösterdi ya, görmüşsünüzdür. Erikler falan çiçeğe dönmüş, hani erik yapmış. Bütün zeytin de aynı zamansız oldu mu bir şey akıyor
Zamansız.
Hmm.
dibine. Aynen.
Evet, evet. Bundan sonra
E, Kaç ay böyle zeytinliklerde geçiriyorsunuz?
Üç ay.
Üç ay.
Üç ay, evet üç ay, üç ay.
Oo.
Hayatımız zeytin değil.
Çeyrek yıl ya.
Aynen. <laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Ne yapacaksın abi?
Ee, evet.
Tabii tabii ekmek kavgası.
ya işin en acı tarafı ne biliyor musunuz? Bu kadar emeği veren sizsiniz. Paranın en çoğunu almanız gerekirken aracılar o insan çok zoruna gidiyor ya.
Aracılar tepecine kazanıyor. Aynen ha. Aynen öyle.
Çok acı bir şey.
Ya biz, biz satıyoruz on sekiz liradan. Sen alıyorsun İstanbul'da otuz beş liradan, otuz
Evet, evet.
Evet, evet.
yani.
Peki.
İşte buna bir çeki düzen verme, bu artık korumaları lazım bu üreticileri.
Devletin bir dur demesi lazım bu işe ama.
Üreticilere yazık günah
Aynen.
Pe- peki bu e, üreticilerin birleşip de o e, aracıları aradan çıkarma imkanı
ya.
Ya var da ben şeydi kayıtlıyım bak, hem organik tarıma,
yok mu?
Yani o da olabilir.
tarışı kayıtlıyım ben, tarışa.
E, ha Tariş.
Tarış da biliyorsun.
Evet Tariş.
Karış.
Ha.
Evet, evet. Devlet şirketi.
Evet.
Ha onların güzel zeytinleri var.
Evet, evet.
Çok güzel ya.
Ha, onların zeytini
Ben o her
Süper
çok
tarım kayıtlıyım yani ben.
zeytinleri.
Evet.
Hmm.
Buradan oraya koyabilir miyim?
Tabii, tabii, tabii.
Bazen diyorlar toprak değdi mi olmaz de, de, diye.
Yok, yok. O hani dip setin asit biraz fazla oluyor, onun için diyorlar.
Ha, bu daha yeni.
Biz dibini başını hepsini karıştırıyoruz.
He.
Ha.
Ayrımcılık yok bizde. Siz yazlık eviniz mi var orada? Bodrum'da falan. Öyle
Ha öyle mi?
Yok yok.
ya da
Ha bizim mi?
Ee,
Yok yok.
gezmeye gidiyorsunuz.
biz geziyor yani e, yani yerleşmeyi düşünüyoruz biz buralara.
Biz ilk defa gidiyoruz Bodrum'a.
Ha, evet, evet.
Bakıyoruz. Neresi güzel, nerede yerleşebiliriz.
Ya Bodrum artık vallahi kendiniz bildiğiniz
Yok yok Bodrum istemiyoruz.
Yok yok.
uçtu.
Yok yok.
Bak alırsanız evi bizim bu
Bodrum bize göre değil.
Yok.
sahilden alın.
Ya biz İstanbul'dan kalabalıktan kaçıyoruz. Ee, Bodrum zaten İstanbul'dan farkı yokmuş.
Aynen. Bodrum, Bodrum adı kaldı, adı.
Bodrum bize göre değil. Lüks, lüks şey zenginlerin yeri.
Evet, evet.
Heh.
Çok pahalıymış.
Evet.
Aynen. Yani bak
Yani
Bize hitap etmiyor.
ya ya şu Aklık'tan alın ya bizim bu sahilden alın evi.
Ha.
Buralar çok güzel.
Evet, doğru.
evet.
Ha.
İnsanlar temizdir abi yani.
Siz kendiniz bizim buraya insan çok temizdir. Aynen.
Ha.
Güzel. O da çok önemli tabii.
Çok önemli o.
Evet, evet.
Kimseye zarar gelmez.
Tabii, tabii.
Evet.
Çok önemli.
Oradan sıçradı buraya geldi.
Hı?
Oradan sıçradı buraya geldi.
Hı, geliyor. Biraz daha çekeyim gidelim ondan sonra.